Soner abi bir simantal daha getirdik. Bu hayvanımızın da otuz beş günlük tartımı.
Doğrudur abi.
otuz beş gün önceki kilosu neymiş abi bu hayvanımızın?
Abi tam dört yüz kilodaymış abi.
dört yüz kiloymuş. Şu anki kilosu
seksen bir, seksen iki, seksen.
seksen diyelim biz. seksen kilo almış bu.
Maşallah.
seksen bölü otuz beş dediğimizde iki nokta iki yüz seksen beş gram almış abi günlük.
Maşallah abi.
otuz beş günde. Bölü otuz dediğimizde aylık altmış sekiz buçuk kilo almış. Yani aylığa vurduğumuzda da altmış sekiz buçuk kilo almış. Bu hayvanımız da
sekiz kilo arpa.
sekiz kilo arpa yiyor.
Arpa fleke veriyoruz.
Evet.
Ee, bir buçuk kilo rota yem veriyoruz. iki buçuk kilo sap saman veriyoruz.
Günlük.
Günlük.
Bu hayvanımızın kilosu geçen ay e, yirmi altı gün önce kaç kiloymuş?
dört yüz altı kiloymuş.
Şu anki kilosu dört yüz elli sekiz kilo. dört yüz elli sekiz eksi dört yüz altı dediğimizde elli iki kilo almış yirmi altı günde bu.
Evet.
Bölü yirmi altı dediğimizde iki kilo almış, yani günlük iki kilo ile gitmiş.
Evet.
Bu da güzel çalışmış. Ee, bunun yediğini de söyleyelim gene.
Bu, bunlar işte on on iki kilo arası.
Tekrar edelim. on on iki kilo. Peki abi şimdi sen eski besicisin.
Evet.
Yani bu hayvana on on iki kilo arpa verdiğinde bunun ayaklarının patlaması lazım. Hocamız da burada.
Biz daha biz bak
Doğru mu hocam? Şimdi bu kadar arpa yiyen hayvanın normalde ayakta durmaması lazım. Doğru mu hocam?
Kesinlikle, kesinlikle ayak problemleri, ayak hastalıkları yaşamaması gerekmektedir.
Evet. Bizimkinde duruyor. Nasıl duruyor?
rotada maharet herhalde.
<laughs> on kilo, on iki kilo şu hayvana arpa yediriyorsun.
Güzel bir rasyon, kaliteli bir rasyon.
Biz aç aç aç.
Arkadaşlar bu danamızın da kırk beş gün önceki videosunu izleyelim. Tartım videosunu.
En son değil mi?
Hemen geri dönelim.
üç yüz doksan iki kilo. Şu şekilde.
Abdülkadir, bu hayvanımız kırk beş gün önce kaç kiloymuş?
Abi kırk beş gün önce üç yüz doksan iki kiloymuş bu. Tam beş yüz, beş yüz olmuş.
Şu an tam beş yüz kilo.
yüz sekiz kilo mu yapıyor?
<clears throat> Eksi üç yüz doksan
Ee, üç yüz doksan iki.
iki kilo.
Evet. yüz sekiz.
yüz sekiz kilo almış.
Evet, yüz sekiz.
Bölü kırk beş dediğimizde iki nokta dört yüz gram almış günlük.
kırk beş günü.
Bunu da kırk beş güne vurduğumuzda, bunu da aylığa vurduğumuzda çarpı otuz dediğimizde yetmiş iki kilo almış bu ay.
Evet.
Yani çok güzel kilo almış. Bu hayvanımız da günlük sekiz kilo arpa yiyor, bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor, iki iki buçuk kilo da sapsaman yiyor.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.